Selamlar. Bugün bu aldığım Karr Office'in ofis sandalyesi ergonomik. Yani bu fiyat bandında daha iyisi olmayan koltuğun incelemesi. İnternette inceleme videosu yok ama bununla ilk olmuş olacak. Evet, koltuk bu şekilde. Evet, bel desteği var. Burada sırtınıza göre, belinize göre iki tarafından yukarıya çekip tek elle gelmiyor kırılmaması için. İki elle çekmek lazım bu. Yukarı aşağıya, yukarı aşağı şekilde oynuyor. Hani sırtınızı acıtmıyor, gayet rahat. Ama ben en aşağıda kullanıyorum. Biraz rahat oturduğum için. Rengi güzel, rahatlığı güzel. Kolu sadece yukarı aşağı yapıyor böyle. Farklı yönlere dönmüyor. O diğer yarış koltuklarında burada bir metal çubuğu var. Şurada bir yükseltisi var. Yükseltisi olduğu için rahat oturamıyorsunuz. O bakıma yarış koltuklarından daha ergonomik. Burada boyun desteği var. Yani burada tek kötü olabilecek şey, kötü hani kime göre neye göre biraz. Çok şey, en küçük harekette birazcık yeri değişiyor. Tam hani boyunuza göre ayarlanıyor yani. Çok sabit durmuyor. Ama belki sıkılıyordur, bir şey yapılıyordur, bilmiyorum. Yani bu yükseklik ayarı olsa çok güzel olurmuş. Burada askılığı var. Sadece yukarı aşağı hani yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Ama kendisi yani eğilip kalkabiliyor mu denir? Esniyor. Esniyor yani, burada mekanizması var. Bunu yumuşak veya sert yapabiliyorsunuz bunu döndürerek. En sağ tarafa, yani motorda gaz açar gibi döndürürseniz yumuşuyor. Öbür tarafı sertleştiriyor. Sade. Bu şekilde.
Buralar sert plastik yani aslında. Yani şöyle baktığınızda plastik kırılacak gibi geliyor da bayağı esniyor. Kolay kolay kıramazsınız bu şekilde. Sorunuz olursa yazın. YouTube'dan, hatta görmezsem birkaç kere spam yapın. Kesin görmüş ve sorunuzu cevaplamış olurum. Tek renk bu var. Yani orada seçeneklerde siyah diyordu. Ben siyah geleceğini zannettim ama mavi geldi. Yani orada plastik kısmından bahsedilmiyordur. Siyah siyahtır, mavi değildir. Bu renk aslında siyah gelmemesi daha güzel oldu. İlk baş siyah istiyordum da rengi çok güzel. Bu şekilde.